Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltılık mantar sote hazırlayacağız. İyi seyirler. Mantar sotemiz için 250 gram mantarımız var. Yarım orta boy soğanımız var. 2 tane sivri biber ve bir kapya biberimiz var. Tarifimize geçelim. Önce soğanımızı kibrit çöpü şeklinde doğrayalım. Sivri biberlerimizi de doğrayalım. Şu şekilde. Kapya biberimizi de ortadan ikiye bölelim ve çekirdeklerini ayıralım. Ve bunları da aynı şekilde kibrit çöpü şeklinde ince uzun doğrayalım. Mantarlarımızı da bu şekilde doğrayalım. Önce tavamızın içine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyelim. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Yağımızı eritelim. Üzerine doğramış olduğumuz soğanı ekleyelim. Soğanlarımız biraz pembeleştikten sonra kapya biberimizi, sivri biberimizi ekleyelim. Birazcık daha perseleyelim. Biberlerimiz de biraz öldükten sonra üzerine mantarımızı ekleyelim. Baharat oranını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuz ve karabiber ekleyelim. Karıştıralım ve ağzını kapatalım. Yemeğinizin üzerine hiçbir şekilde su eklemeyin. Zaten mantarlar suyunu bırakacaktır. Suyunu çektikten sonra zaten çabuk pişen bir sebze mantar. Suyunu çektikten sonra altını kapatıp servis edebiliriz. Mantarlarımız suyunu çekmiş. Ocağımızın altını kapatıp servis edebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.